Topu topu 1-1,5 kilometrelik Kayaköy içinden sırta tırmanmaya başladım. Yaklaşık bir 15 dakika falan olmuş. Topu topu 1-1,5 kilometre tırmandım ama iflahım kesildi. Yani çok da sert bir parkur sayılmaz aslında. Çok da yumuşak bir çıkışı var sayılır da. Aylardır yatmanın vermiş olduğu kondisyonsuzluk böyle nefes nefese bırakıyor adamı. Evet, sonbaharın ilk sezon açılışını solo yapayım dedim. Kısa mesafe, yaklaşık 9 kilometre gibi toplamda. Yani Kayaköy'den Ölüdeniz'in merkezine zannediyorum toplasan 9 kilometredir. Tabelada öyle yazıyordu. <clears throat> Ama dediğim gibi aylardır tembel tembel yatıp ye iç yat, bol bol yemek yap. Sonuç bu. Nefes nefese. Topu topu şurada 1 kilometre bile, belki 1,5 kilometre bile tırmanmadım daha. İflahım kesildi. Neyse, bu bir başlangıç olsun. Açılış diyelim. Az sonra son derece muhteşem koyları tepeden gören bir manzaralı yere geleceğim. Orada buz gibi bir birayı hak ettim. Gemiler koyunu Ayınıkalı adasını yüksekten tepeden gören bir mevki. Ben bu parkuru seviyorum. Çok sert de değil. Çok kolay da değil ama zevkli bir parkur. Güzel bir parkur. Keyifli. Şuraya bir tabela koymuşlar, ne merak ettim, daha önce yoktu. 112 170 jandarma ve acil yardım. Makilikler uzamış.
Saat itibariyle yürüyüş yok tabi. Ben yanlış yere mi geldim? Öyle gibi görünüyor. Her defasında buraya geldiğimde biraz sapıtırım. Çok benziyor makilikleri arasındaki patikalar birbirlerine. Buralarda işaret maalesef çok eski ve sınırlı. Evet, çıkmaza geldim. Domuz geçit patikasına gelmişim. O zaman nedir? Lafa dalınca böyle oluyor. Hafif biraz geri döneceğiz. Sanki, evet, sanki böyleydi. Evet, zannediyorum bu yol doğru yol gibi geliyor bana. Oh. Hava sıcak, 33 derece civarlarında. Saat 2:30. Hayda. Yol iyice sapıttı. İçgüdülerime göre hareket edeyim diyorum. Ama pek de doğru değil gibi. Sanki domuz sürüsünün patikalarına benziyor. Gerçi basamaklar da var burada. Umarım beni yanlış bir parkura kulvar. Şurada da patikalar görünüyor. Şurada da görünüyor. İnşallah hiçbir işaret yok. Aynı yere geri mi dönsem? 2 yıl gelmeyince makilikler ve patikalar farklılaşabiliyor. Şaşırtabiliyor insanı da. Allah Allah. Hiç doğru yoldaymışım gibi gelmiyor bana. Tamam, bir takım patikalar var, iyi güzel de 50 tane patika var. İşte işaret olmayınca böyle oluyor ama galiba doğru yoldayım ya. Ben biraz av köpeği gibi adamımdır. Koklayarak bulurum yolu.
Ha evet. Burada çok eskiden kalma. Gerçi uluslararası işaretimiz değil ama bir mavi işaret gibi bir işaret gördüm. Umarım farklı niyetli kişilerin koymuş olduğu bir işaret değildir. Kayaköy girişi 60 lira kişi başı olmuş. Müze kartı geçerli arkadaşlar. Bunun dışında benim gibi engelli, tekavüte ayrılmış, tedaviden kalkmak üzere olan vatandaşların da kartı geçerli. <laughs> Evet, doğru yolu bulmuşum. Aferin bana. Yıllar önce bir hata yapıp soldan, yukarıdan, dağlardan patikaları sapmıştım. Oradan da aklımda kalmış, sol değil sağdan, sürekli sağdan diye beynime yazmışım demek ki. Biraz da o bilgime, deneyimime dayanaraktan sağdan gelince doğru yolu buldum. Evet. Evet. Olması gereken yerde değil ama sağ olsun birileri baba yapmış. Asıl kaybolunacak noktaları da yapılsaymış daha iyi. Buralarda belirgin zaten. Patika. Yalnız şurada bir çarpı var. Bu beni düşündürdü. Belki geliş istikametinde olanlar için buradan değil de soldan git. Yani şuradan. Evet, şuradan gitmeleri için o işaret koymuşlar. Gereksiz aslında. İkisi de 2-3 metre sonra aynı yere çıkıyor. O çarpı kafa karıştırmış bence. Evet. Uzun zamandır böyle sola yürümemiştim. Özlemişim doğayla baş başa kalmayı. Seviyorum. Fakat demin ki çıkış benim bayağı bir yıprattı ya, birdenbire nefes nefese kaldım tabii. Aldığım ritim düşürücü kalp ilaçları vesairelerin de etkisi oluyor bunlarda. En büyük nedeni de tabii antrenmansızlık, tembellik. Bütün aylar boyunca yat, ye iç yat. Malum bir sigara da içiyoruz. Onların içinde en az etkili olan belki de sigaradır. Hareket, hareket, hareket. En önemli şey hareket.
Evet, çok tatlı bir parkur. Dediğim manzaralı yere henüz gelmedik. Burada bayağı da mesafe var ama şarjım da bitsin de istemiyorum. Henüz daha Ölüdeniz'e zannediyorum bir 5 kilometre falan daha var. Evet, Kayaköy-Ölüdeniz arasını yürüyorum arkadaşlar. Bir de Kayaköy'ün içinden bir tabela daha var. Kayaköy Ovacık parkuru. O parkuru hiç denemedim, yürümedim. Pek de rağbet gördüğünü de zannetmiyorum. Sadece Ölüdeniz'e yürüdüğünü zannedip de kulakları çınlasın Fatma Kıran, Ahmet Uslu. <laughs> Bir kez onlarla beraber burada yürüdük de ikinci kez yürümeyi düşünmüşler ama Ölüdeniz tabelasının olduğu yerden değil de Ovacık tabelası parkuruna girmişler. Onu anlatmışlardı bana. Evet, çok tatlı bir orman içinden bunca sıcağa rağmen serin serin, yani çok serin olmasa da nefes aldıracak derece serin orman içinde yavaş yavaş devam ediyorum. <clears throat> Bu videoları çekiyorum. Çıkın gelin dostlar. Özellikle genç arkadaşlarımıza sesleniyorum. Para biriktirin, bütçe ayırın, bütçe bulun. Bütçe denkleştirin bir şekilde. Mutlaka bu deneyimleri yaşayın. Zaten bir kez yaşadığınız zaman hayat anlayışı haline gelecek. Dünyaya bakış şeklinizde sallantılı bir şekilde değişmeler yaşayacaksınız. Mutlu bir şekilde tabii. Mutsuzluk anlamında demiyorum. Doğanıza dönün, doğaya dönün. Bunca ölümcül varta atlatan ben şuna inanıyorum, belki abartıyor olabilirim ama bugün hala yaşıyorsam bu doğa sevgisine borçluyum. Bu Likya yoluna borçluyum. Bıkmadan, usanmadan da her sezon, her zaman da yürürüm, yürümekten de bıkmam. Bıkılacak gibi değil. İnanın her mevsim aydan aya dahi coğrafya farklılaşıyor, güzelleşiyor.
<clears throat> Zannediyorum yavaş yavaş zirveye yaklaşıyorum. O bahsettiğim manzaralı ortama yaklaşmak üzereyim gibi geliyor bana. Orada soğuk biralarımdan içmek keyif olacak şimdi bana. Gerçi güneş vuruyor tamamen ama gölgesi yoktur oranın şimdi. Olsun. Katlanacağız. Sabahla yola çıkabilmiş olsaydım, sabah bulunduğum, oturduğum mevkiden Fethiye'ye arabanın geçtiği denilen bir noktada 1,5 saat bekledim. Evet, ilk manzara görünümü ortaya çıktı. Nerede ben çıkıyordum? Şuradan çıkıyordum. 1,5 saat bekledim. Sonuçta bir tane motorlu bir vatandaş denk geldi. Sordum buradan Fethiye'ye toplu ulaşım aracı geçmiyor mu diye. Buradan geçmez dedi. Geçenler de burada durmaz dedi. Yaklaşık 2 kilometre ileride bir kavşak var. O kavşaktan çiftlik bölgesinden gelen minibüsler sizi alır dediler. Sabah sabah 1,5 saat bekleyip de 2 saat bir de o yolu yürüyünce artı yaklaşık 45 dakika 40 dakikada yol sürdü işte. Orada dur, burada dur, kalk. Minibüsün malum minibüsler Şaban Zeytinburnu minibüsleri gibi her yere uğruyor. Neticede geç başladım yürüyüşüme. Bu yüzden de bir yandan da iyi gerçi. Hiçbir yürüyüşçü yok yollarda. Bir yandan da iyi. Gerçekten de yalnız yok bu yolculuğu yapmak istiyordum. Öyle de oldu. Dostlar, bilmiyorum videoda ne kadar görünüyor. Gemiler koyu. Tekne yine yanaşmış yıllar önce olduğu gibi. Yine son derece müziği sonuna kadar açmışlar. Allah'ın salakları. Daha ilerideki teknelerden bile müzik sesleri geliyor. Yanlış hatırlamıyorsam, yanlış şu tarafta kalmadıysa eğer, Aya Nikola Adası, dostlar, şuradaki ada Aya Nikola Adası. Orada zamanın kralı her kimse her ne alsa O tarihlerde teni yanık kadınlar geçerli değilmiş tabii. Şimdi bronzlaşmak için ellerinden geleni yapıyor kadınlar tabii de. Beyaz tenli kadınlar daha çok revaçta olduğu için kral kızını denize girerken girebilmesi için yaklaşık, ben yanlış hatırlamıyorsam 300-400 metreden daha fazla kapalı bir tünel denize kadar yaptırmış. Onun harabeleri duruyor. Zindan var orada. Yıllar sonra cüzzamlı hastaları rehabilite için kullanılmış vesaire. Gördüğünüz gibi gemiler koyundan tekne açıldı. Gargara gürültü içinde muhtemelen herhangi başka bir koya ya da dönüş yapıyor olabilir. Şimdi burada bir keseyim. Birkaç biramı içeyim şöyle soğuk soğuk ısınmadan keyif yapayım. Şimdilik selamlar, görüşürüz.